Çin rejiminin yüz altı gündür sürdürdüğü sözde salgın önlemleri bahanesiyle uyguladığı açlık soykırımı sırasında açlıktan ölenler artıyor. Halkın tarlalardaki ekinleri, ahırdaki hayvanları telef olurken ekonomik olarak çöküş yaşadığı ve bir yıl uğraş verip elde ettiği ziraatlerinden hiçbir mahsul alamadığı, evlerine kapı dışarıdan mühürle zorla kapatılan halkın temel ihtiyaçları karşılanmadan açlığa terk edildiği ve hastaların da tedavi bulamadığı, bunalıma giren insanların canına kıymaya başladığı, bazılarının ise evlerinde cesetleri bulunduğu ortaya çıktı. Urumçi'de kaydedilen videolar Çin'in Doğu Türkistan'da vahşice uyguladığı insanlık dışı zulmün boyutunu bir kez daha gözler önüne serdi. Çin bu yıl Doğu Türkistan'daki tarım petrol sahalarından yirmi yedi virgül otuz altı milyon ton petrol ve doğalgaz yağmaladı. China Division Network'ün on dört Kasım tarihli haberine göre bu yılın Ocak-Ekim döneminde Doğu Türkistan'daki tarım petrol yataklarından yağmalanan petrol ve doğalgaz miktarı geçen yılın aynı dönemine göre bir virgül on dört milyon ton artarak yirmi yedi virgül otuz altı milyon tona ulaştı. Bunların arasında toplam altı milyon yüz doksan beş bin beş yüz ton sıvı petrol, toplam yirmi altı milyar beş yüz altmış altı milyon metreküp doğalgaz bulunuyor. İngiltere Başbakanı Sunak, Çin'i İngiltere'nin ekonomik güvenliği için bir tehdit olarak niteledi. Endonezya'nın Bali adasında düzenlenen G yirmi zirvesinde konuşan Sunak, Çin hakkındaki görüşlerimi dürüstçe ifade ediyorum. Çin'in açıkça sistematik bir tehdit olduğunu düşünüyorum. Değerlerimize, çıkarlarımıza yönelik sistematik bir meydan okuma diyelim. Hiç şüphe yok ki Çin ekonomik güvenliğimize yönelik en büyük ulusal tehdittir, dedi. Sunak, Tayvan'ı Çin saldırganlığına karşı direnme konusunda destekleme sözü verdi. Tayvan, Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'in A B D Başkanı Joe Biden'la Endonezya'nın Bali adasında yaptığı görüşmede Tayvan sorunuyla ilgili değerlendirmelerine karşı çıktı. Anakara İlişkileri Konseyi'nden yapılan açıklamada Tayvan egemen bir ülkedir, ne Çin'in parçası ne de iç işidir ifadelerine yer verildi. Xi, Tayvan'la egemenlik ihtilafının yalnızca Çin halkının sorunu ve ülkenin iç işi olduğunu vurgulayarak Tayvan'ı Çin'den ayırma arayışında olan her kimse Çin ulusunun temel çıkarlarını ihlal ediyor demektir ve Çin halkı buna müsaade etmeyecektir ifadelerini kullanmıştı. Güney Kore Devlet Başkanı Yoon Suk Yeol, Çin'den Kore Yarımadası'nın nükleerden arındırılması için destek istedi. Yoon, Kuzey Kore'nin son dönemde nükleer ve füze tehdidini arttırdığına dikkat çekerek, Çin'in bu konuda Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin daimi üyesi ve komşu ülke olarak aktif ve yapıcı rol oynamasını umduklarını dile getirdi.